Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün ne oynuyoruz? The Floor is Lava oynuyoruz. Burada bu yürüyüşümü fark ettiyseniz animasyon almıştım. Bundan önceki Robux e, alışımda. E, o şekilde. Evet arkadaşlar. The Floor is Lava oynayacağız bugün. Söylediğim gibi. Beni de aşağı ettiler. Öldüm yani şu anda cidden. Bu arada sizlere bir duyurum var arkadaşlar. Duyuru yapmamıştım diye hatırlıyorum. Ee, arkadaşlar şu şekilde bir duyuru bu. Arkadaşlar şimdi biz salı günü yazlığa gidiyoruz. Ee, ve on Şubat'ta döneceğiz. O yüzden pek video atamayacağım. Burada video depolayacağım arkadaşlar. Orada paylaşacağım. Ama gene de çok video paylaşamayacağım. Yani bunu söylemek istemiştim. Şu an burada video depolayacağım birazcık. Çekeceğim yani, depolayacağım. Şimdi öbür haritamıza attı bize. Bu nasıl bir harita? Ay çekilme yok. Evet arkadaşlar, burası en yüksek yer galiba. Ma yapıyorum. Shop'ta Robux'a bir şey alınıyor mu? Of. Arkadaş on on beş Robux olsa alınır da. Çüş yani. Affedersiniz arkadaşlar da yani. Çüş artık. Burada, burada köprü var arkadaşlar. Bunu niye gösterdim bilmiyorum. Yani yürüyüş biraz garip. Bu arada B T S'li kıyafet bulduğum için çok mutluyum bu şekilde. Ee, kimse fark etmiyor ama herkesin fark etmesini istiyorum. Kapı çaldı arkadaşlar. Bir saniye. Evet. E, annemler gelmiş arkadaşlar. Ee, onlara kapıyı açtım. Devam edelim. Evet. Burada ne var? Ay niye öyle düştük? Ee, buradan ay çıkalım. En yüksek yer burası değil mi? Şunun en ucu arkadaşlar, en yüksek yer. Buraya gidelim. Ve burada bekleyelim arkadaşlar. Ay bu geri sayımlarda da insan çok sıkılıyor yani. Bu arada Hide and Seek oynamam için de bu videoya on like bekliyorum.
on çok oldu. beş like bekliyorum. beş like bekliyorum. beş like gelirse onu da oynarım. Yani isterseniz oynarım arkadaşlar yani. Evet, şimdi buraya çıkmak istiyorum da of, önce orası yıkıldı. Bak burası sağlam hala abi, ben buraya çıkacağım. Wow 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 wow. Kazandık arkadaşlar. Kazandık kazandık. <clears throat> Bir el daha oynayalım. Sonra da isterseniz artık kapatalım da. Bu çocuk niye dans ediyor? Biz de dans ederiz arkadaşlar. Emojis. Aa, harit- Oğlum tam hareket yapıyordum lan. Burada aa arkadaşlar. Piggy oyunundan yapmışlar. Bir şey diyeceğim. Oha, aşırı iyi. Arkadaşlar bayağı Piggy yapmışlar şu an. Buraya Piggy'nin evini yapmışlar resmen yani. Tebrik ediyorum. Cidden tebrik ediyorum. Buradan aşağı inebiliyor muyum? Ay pardon arkadaşlar. Ha, eğilme yok değil mi lan burada, pardon. Kafam. Anahtar tabii yok zaten yani o kadar sürede. Kız koş kız koş kız. Kız koş buraya gel. Arkadaşlar galiba bu sefer sadece ben kazanacağım inşallah. Hayır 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 hayır. üç, iki, bir. Kazandım abi. Abi kazandım artık, bit. Evet arkadaşlar, sadece ben kazandım. Beyaz yer olması lazım ha burada. Çok mutluyum, bir tek ben kazandım. Çünkü onlar en üst kata çıkmayı bence akıl edemediler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.